Yani.
Ben mesela pazar günüyle ilgili bir yorum şöyle yapabilirim.
Aynen. Lütfen.
Taha Bey'in bakış açısından daha farklı bir bakış açım var benim. Zaten biz seçim adı altında konuşuluyor ama bir nevi temayül bu.
Evet.
Ama alınan kararla çift sandık açılacak biliyorsunuz. Yani hem üye olanlar ve hem de üye olmayanlar gidip orada bir oylamaya katılacaklar. Tabii son özellikle salı gününden beri gerçekleşen ciddi hukuksuzluklar nedeniyle üye olmayan toplumun diğer kesiminde de ciddi bir reaksiyon var. Yani CHP'li olmayan insanlar da sandık başına gidecek ve aslında orada bir gövde gösterisi olacak. Yani bence Sayın İmamoğlu oradaki o yüksek katılımla bir gövde gösterisi yapacak. Ve bu ne yazık ki siyasi iktidarın hoşuna gitmeyebilir. Ve bence akıl dışı şeyleri çokça yaşadığımız için hani akıl dışı ama iptal de ettirilebilir. Şimdi iptal edildi, zaten ağızdan çıkan şeylerle yapılıyor bu ülkede artık her şey. İptal ediyorum dedi, bir tane valilik kararı çıktı. Ne yapacaksınız? Ya, şu anda yapabiliyor muyuz bir şey, hiçbir şeye? Yani metro kapatılıyor, bir şey yapamıyoruz. Oraya gidemiyoruz, buraya gidemiyoruz. Gözaltı kararı. Hiçbir şey yapamayız. Bence edilme ihtimali var çünkü akıl dışı şeyler yaşıyoruz. İstemem. Çünkü amacımız meşru sandık. Demokrasi istiyorsak niye korkuyoruz ki bundan? İnsanlar istediklerini yönelsinler, istediklerini kaybetmekten korkmayalım. Bakın, demokratik toplumlarda eğer gerçekten demokrasiyle yönetilmeyi istiyorsak sandıkla başa gelen kimsenin sandıkla gitmesi de bir onurdur ya. Biz kaybetmekten bu kadar korkmayalım. Şu anda onu yaşıyoruz.